İlk gününde 17 kararname imzaladı. Diktatör tek adam, saray rejimi iki dudağı arasında, meclis etkisiz.
Yani şimdi zaten seçim olurken insanlar bunu bile bile oy veriyor. Bu ne saçma sapan bir şeydi yani. Paylaşım çok ironi yapıyor.
Bu şey yapmış herhalde ya. Evet.
Biliyorum ironi yapıyor ama şimdi siz zaten bir sistem kurguluyorsunuz.
Hı hı.
Diyorsunuz ki sistem olduğunda bu adam aynı zamanda işte şu yetkilere sahip. Kararname yapabilecek, şunu verebilecek, bunu alabilecek. Tamam tamam. Geçti mi geçti. Şimdi bana bütün yetkileri veriyorsunuz. Ben seçildikten sonra bunları kullanma diyorsunuz.
Evet.
Böyle bir şey var mı ya? Böyle futbolda bile yok yani. <laughs> Ayağıma pas, top geliyor, topa diyorsun sağ ayakla vurmayacaksın, sol ayakla pas atacaksın. Bunun gibi bir şey yani, illa sol ayakla sadece.
Maalesef.
Sağ ayağını kesinlikle değdirmeyeceksin topa. Bir bu, ikincisi de Müslümanlarda da bu şey var. Efendim tek adam rejimi. O öyle bir demokrat olmuşlar ki. Ya tek adam rejimi ne ya? Ben şahsen adamın nasıl seçildiği elbette önemli. Olması gereken elbette halk tarafından seçilmesidir. Ama asıl olan nasıl yönetildiğidir.
Evet.
Nasıl yönetildiğidir. Ben açıkçası diyelim ki bir padişah. Hani bu topraklardan bu sözler çıkınca çok saçma geliyor bana. Şimdi siz Fatih Sultan Mehmet'i tek adam olmakla mı suçlayacaksınız? Böyle bir mantık var mı yani?
Evet.
Sistem böyleydi zaten.
Hı hı.
Ve şu anki sistemde de değişmiştir Türkiye'de. Başkanlık, yarı başkanlık sistemine geçmiştir. Ya tek adam rejimi nasıl dersin? Böyle saçma sapan bir şey var olur mu ya? Kaldı ki niye tek adama karşısın? Uygulamasına karşı olmalısın. Adamın uygulaması başkan ya da başbakan ya da padişah neyse. Uygulaması yanlışsa amelini eleştir.
Hı hı.
Amelini eleştirirsiniz. Dersiniz ki şu uygulama yanlıştır. Eyvallah. Ama yani işte şeyle gelmiştir, parlamenter sistemle gelmişse doğru, başka bir yöntemle gelmişse yanlış ki onu da halk seçiyor, onu da halk seçiyor.
Evet.
Ben daha önce çok net bir şekilde ben başkanlık sisteminden yanayım. Her zaman böyle düşünüyorum. Aleyhimize dönse de ben böyle düşünüyorum. Başkanlık sisteminin doğru olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü ben milletvekillerine oy veriyorum. Milletvekilini biri alıyor Ankara'da dönüştürüyor.
Değil mi?
Tabii tabii dönüştürüyor.
Geçiyor.
Parlamenter sistem bunun içindir. Dönüştürme aygıtıdır. Ya bir arsa veriyor, ya bir ev hediye ediyor, dönüştürebiliyor. Ama bir aday olduğunda tartıyorum, biçiyorum, bana uyar mı, uymaz mı diyorum. Elbette yine dönüşme ihtimali var ama çok daha zayıf.
Evet.
Çünkü başkan oluyor, yetkileri var. Kim onu neyle dönüştürecek?
Her şey <laughs> sahip filan.
Zaten o en üstte o var.
Eyvallah.
Bundan dolayı ben hala o tek adam dedikleri Amerika katılmıyorum.
Şeye katılmıyorsunuz. Peki.